Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada ya? Bak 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 bak.
Erik. Erik.
Erikleri göster bakayım ne kadar büyümüş.
İzin aldık.
Oo büyümüş.
Baba nerede erik? Benimki nerede?
Ege çok öne doğru gitme Ege.
Abla izin verdi. Nerede baba erik?
Evet azıcık geri gel, sana şey yapacaklar. Ha bak şurada var.
Bak toplayacağız erik.
Evet. Dolu var bu tarafta.
Bana yok mu?
Al bakalım, bak şurada var.
Var. Bana
Al Ege.
da toplayabilir misin? Aa ama düşerikler.
Bakalım.
Bana da toplayabilir misin?
Ege toplamasa da olur.
Bakalım alıyor zaten, topluyor. Hepinize eşit bir şekilde şimdi verecek. Ege çok ileri gitme.
Ege'ye de vereceğiz.
Ege.
Ege toplamasa da verebiliriz.
Evet.
Bak bak. Ege. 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 Çok öne gitme, düşebilirsiniz bak. Siz de aynen.
Yakaladık bir şey olmaz.
Ahmetcan geri lan geri. Şşt. Dallara zarar vermeyin ama bak. Dallara zarar vermeyin.
Nerede? Sonra yine büyüyecek, değil mi?
Evet aynen büyüyecek.
Tekrar tekrar büyüyecek. Bizim burası sığınağımız
Burada
Dur şimdi size hepinize verecek.
arkadaşlar.
Toplasın ablanız.
Ege bir yesene.
Tamam.
Toplanım hadi. Ye bir tatlı, büyükleri tatlı.
Ye bak Ege, gör. Bakayım kaç tane var elinde Ege. Ege.
Dur.
İki.
Bir tane durun.
Ege bakayım elinde.
İki tane toplasan da olur.
Durursa kalka onlara kızarım. Dur.
Ege küçük olduğu için boyu yetmiyor. O yüzden iki tane toplasan.
Ege. Ege çok öne gitmeyin. Öne gitmeyin bak, ön taraf çukur.
Birisi beni itti, sen mi beni ittin?
Geri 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 geri. Öyle bak, çok öne gitmeyin. Öne gitmeyin. Çocuklar öne gitmeyin bak hadi.
Oh, çok güzel.
Güzel yeme. Çantaya koy.
Ege gel bak, ben sana göstereceğim bak nerede var. Gel.
Nerede?
Bak burada var, gel. Bak gel.
Büyük ya. Orada ne?
Bak şurada bak. Bak bak şunları görüyor musun?
En büyükleri tatlı.
<laughs> Evet. Aynen bak daldaki eriklere bak.
Bu tarafta dolu varmış.
Aynen orada var.
Toplayacaklar.
Toplayın hadi. Bak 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 eriklere bak.
Ben buldum birkaç tane.
Ağaçta evet.
Tatlı.
Dur dur.
Ege, Ege mi bir
Bak.
Bakayım şu çantaya.
Hayır. Bakayım.
Uuu hepsini toplamışsınız vallahi.
Hı hı, biz hepsini topladık.
Onu gözle görmesin. Sana söyleyeyim.
Yapraklar yere atılıyor.
Neden?
Kalk Ege. Tamam.
Çok mu seviyor Ege'yi? Tamam, birazcık
Aynen.
Ben sakladım.
alabilir.
Hadi bakalım, tamam bu kadar yeter. Büyümemiş daha.
O kadar yeter değil.
Büyüsün. Aynen.
Bu kadar yeter değil aynen. Ege'nin söylediği gibi.
Hadi bakalım.
Değil ki. Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım, tamam yeter bu kadar. Ege öne doğru.
Ben toplamıyorum.
Ege anneye götüreceğim. Hadi çabuk. Hadi hadi hadi. Çabuk anneye götüreceğiz bunları hadi. Gel. Azıcık ablası bize getirir. Tamam hadi bakalım çıkalım.